Ben de eteği alacağım. Abi. Adım Abdullah Kanat. 2013 yılında eşimle evlendim. 2017 yılında Zonguldak bir aile mahkemesi tarafından anlaşmalı olarak boşandık. Boşandıktan belli bir süre sonra tekrar eşimle birleştik. Bir yıl kadar beraberliğimiz sürdü. Bunun dışında ailesiyle olan sorunlarımızdan dolayı tekrar ayrıldık. İkinci çocuğum dünyaya gelmiştir. 2017'den bu yana çocuklarımı görmek istesem bile eski eşim sürekli gizlilik kararı, şey tedbir kararları aldırıyor. Çocukları kaçırıyor, adres belirtmiyor. Bu süre 2000 yılına kadar böyle devam etti. Ondan sonra süreçte yine tekrar ben Zonguldak Adliyesi'ndeki savcı ve e, hakimlere bu durumu bildirdim. 2021 yılında eski eşim gizlilik kararı aldırıp e, bulunduğu Zonguldak ilinden Isparta iline gitmiştir. Bu süreç mahkemeler tarafından gizlilik kararı olduğu için e, sürekli uzamıştır. Bununla ilgili iki aile mahkemesinde velayet davamı açtım çocuklarımı görebilmem için çocuklara eski eşimin gizlilik kararı aldırıp kaçırdığını beyan ettim. Bununla ilgili mahkeme 02 11 2022 tarihinde çocukların bulunduğu ilden alınıp eski eşimin gizlilik kararı bozulmadan gizlilik kararına riad edilmek şartıyla çocukların babayla şahsi ilişkinin kurulması için Zonguldak iline getirilmesi diye Zonguldak Asayiş Müdürlüğü'ne, Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğü'ne ve icraya yazı yazmıştır. Bununla ilgili ben 4 dört kurum arasında bir hafta bir hafta boyunca kurumlara gittim. Durumumu izah ettim. Mahkemenin vermiş olduğu karara rağmen çocuklarım 18-11-2022 tarihinde yanıma getirilmemiştir. Bu dört kuruma gittiğimde Çocuk alma yetkisi bende değil diyor. Polis bende değil diyor. İcra bende diyor. Değil diyor. Aile sosyal politikalar bende değil diyor. Peki Sayın Cumhurbaşkanımız ve devlet yetkililerimiz size sesleniyorum. Bu mahkemenin vermiş olduğu kararı ben nerede uygulatacağım? Ben çocuklarıma hasret kaldım. Bir buçuk yıldır çocuklarımı göremiyorum. Benim buradaki tek amacım çocuklarımla e, çocuklarımı görmek ve çocuklarımla zaman geçirmek. Ama eski eşim sürekli gizlilik kararı aldırıyor. En son bulunduğu Isparta ilinden de başka ile geçmiştir. Şu an nerede olduğu belli değil. Mahkemeler bu konuda kararını veriyor ama uygulatacak merciim yok. Şu anda da eski eşim yine Zonguldak İcra Ceza Mahkemesinden 2021'e 203 sayılı dosyada çocukları göstermediğine dair 6 ay ceza aldı. Fakat ben Artık çocuklarımı görmek istiyorum, çocuklarımı özledim. Bu konuda devlet yetkililerinin gerekli işlemin yapmasını istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız size sesleniyorum. Adalet Bakanlığımız ve Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı Derya Yanı'na ya sesleniyorum. Bu konuda bana yardımınızı istiyorum. Ne kadar zamanda çocuklarınızı görmüyorsunuz? Yaklaşık bir buçuk yıldır göremiyorum. Yani artık devlet yetkilileri Devlet olarak yetkilileri sesimi duyun artık. Ne yapacağımı şaşırdım. Adliyeden bir sonuç alamıyorum. bir yerden sonuç alamıyorum. Şu an çocuklarım hangi ilde olduğunu bilmiyorum. Bu konuda gerekli çalışmaların yapılmasını istiyorum.